Merhaba arkadaşlar, ben Can. Sizlerle birlikte Loomian Legacy'ye davet devam ediyoruz. Kamerayı bir düzelttim. Size bir sürprizim var. Hani ben basket bulamıyordum ya. Bir sağ olsun bana trade'de verdi. Gördüğünüz gibi Duskit Pizza Spectre. Bu mu verdi diye hatırlamıyorum ama sağ olsun. Bu arada bunu uzun zaman kullanmayı düşünmüyorum. Bu arada bir, bir Türk çocuk ise bana yardım etmek için gördüğünüz gibi Snorky verdi. Bu arada ben o sırat vardı ya, sırat bir tas böyle can verme yanında yerinde. De. Ben ise onu sattım. Gördüğünüz gibi bu iki alt parayı sattım. Şimdi diyeceksiniz ki abi sen niye bunu sattın? Anlamı ne ki bu para diyorsanız hiçbir şey. Sadece nadir bir şey ve e, nadir olduğu için de size gösterebilmek istedim. Heh. Bu arada size bir sürprizim var. Hani o Türk, Türk arkadaş bana bu Snowy ve Snorky verdi dedim ya. Tek bunu vermedi. İşte bunların hepsini verdi. Onun adı da Guest. Çok çok teşekkür ederim. Hatta gösterebilirim şu an adını. Lan. Hayda. Bir dakika. Boş verin. Lan iki gogo nasıl açtım ben? Şu an göstereyim bir dakika. Honda'n gördüğünüz gibi. Ne oluyor ya, her neyse. Gördüğünüz gibi bu çocuk bana verdi. Ona çok teşekkür ederim. Eğer videoyu istiyorsan çok çok teşekkür ederim. Şunu da bir kapatayım. Heh. Şimdi ben bunu ko- buraya koyacağım. Çok güçlü olmayanları ise yanıma alabilirim. Bunu mesela alabilirim. Bu arada kapatalım. Ben şu ikisini de kullanmayı düşünmüyorum. O yüzden buraya koyalım. Ee, bu ne kadar? He, bu yirmi iki level falan da o yüzden bunu da kullanmayacağım. Ee, bu ne kadar? Bu çok değil diye hatırlıyorum ya. Ha, yirmi. yirmi bence çok abartı diye alabilirim. Bu da az level diye hatırlıyorum ben. Bu arada dediğim Türk arkadaşım da başka bir efsanevi verdi. Lan! Heh.
Gördüğünüz gibi on dört lira. Pardon, on değil. Bu efsanevi oyunun üçüncü efsanevisi. Evet, bana üçüncü efsanevi bedava verdi o Türk arkadaş. Bu arada bunun evrimini de bu videoda yapmaya çalışacağım. Devam edelim. Bildiğiniz gibi önceki bölümde lan bir dakika. Uf ya, bilgisayar salak. Her neyse arkadaşlar, siz boş verin. Bu oyunu yeniden açalım. <laughs> Oğlum ne oluyor? Her neyse ya. <clears throat> Girelim. Şu an bilgisayarımın şey böyle garip şeylerle uğraşıyorum. Ee, heh. Girebilir miyim? Çok çok özür dilerim arkadaşlar. Oyun yine benim bilgisayarım suçu, benim bilgisayarım suçu, benim de. <laughs> Lan bu yaşanacağını hiç gram bilmiyordum ha. Yeniden videoyu çekmeyeceğim. Şey, madalya alacağım ve yeni şehre doğru ilerlemeye başlayacağım. Hop, her. Bu arada eventte ben biraz oynadım. Bunu söyleyeyim. Şimdi bir kardeşim bunu verdi, bunu verdi diyemem. Ama he, Harvey Kabunga'yı cidden verdi bile. Pençe'yi ben aldım. Yakaladım. Ve şöyle bir şey oldu. O oyunda, o eventte şey var. Ne deniyordu ya? Böyle her neyse, Maze. Ben İngilizcesini diyeyim. Orada Maze var. O Maze'i bitirdiğinizde bir anahtar alıyorsunuz. Bu anahtarla Loomian bulduğunuz yerdeki kilidi açıp oradaki otuz levellik Loomian'ı yakalarsınız. Balkabağı atı zaten yakalamadığımı fark etmişsinizdir. O anahtarla açtım kapıyı ama o kadar güçlü Loomian olmadığı için <clears throat> yakalamadım. Sonra verdi tabii Türk arkadaşım. Tanımıyorum bu arada gerçek hayatta. Ama ben yakalamadım. Neden? Ben bunu niye yakalayayım? Ben takipçileri göstererek yakalayayım yine de. Nasıl fikir? Böylece, <laughs> böylece onu yakalamadım. Bir dahaki videoda eventten yakalayacağız birlikte.
Yani birlikte dediğim ben yakalayacağım, size göstereceğim. Hop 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 beleş. <laughs> Beleş için kullanıyorum. Bu arada arkadaşlar şey, ben cidden Duskit'i bulamadım. Bir çocuk bir adam verdi sağ olsun. Ona da çok teşekkür ederim. İngiliz olduğu için benim kanalıma söylemedim. Ve niye söyleyeyim? Oğlum ben İngilizce o çocuk. Ben ise Türk'üm. Türkçe videolar çekiyorum. O çocuk nasıl anlasın bu İngiliz ne değil diye. <laughs> Bu yüzden söylemedim. Şimdi. Bu arada dört üçe git diyor. Nara için Kev diyor. Orada bir hani mağara var ya. Bu arada bunu yakalamadım. Şu Better'da az kalsın beni öldürecek vardı ya. Oğlum işte. <laughs> Beni öldürecekti lan orada az kalsın. Arkadan vurması çok iyi. Bu arada hareket ederken sağ sol yapamıyorum çok neden. Aa, yolu açmışlar. He yok, açmamışlar. Bir şey diyor, bir şeyler diyor işte. Maya'nın çağırdığı kişi sensen o mağaradaki kim diyor. Meğerse bunlar Naya'nın çağırdığını başka bir çocuk sanmış. Bu arada bu kristal sayesinde yapacak madalya daha yapmadı aslında. Gördüğünüz gibi bu tanımadık bir çocuk ve bu kristali istiyor. Çok enerjili bir şey olduğu için almak istiyor. Ve diyor ki ne kadar güçlü olduğunu bilmiyorum. Ben de onu savaş bet o çocukla benim battle'a çağırıyor. Ben kabul ediyorum. Böylece battle'a başlıyoruz. Selamun aleyküm. Endit. Emmit mi? Kardeşim sen benim Y T'mi görmemişsin. Ha, Embit. Klonlar çok mutlu. Embit varken plantla bulamıyorum. Bu kötüymüş. Ha. Şöyle bir daha yapıyorum tabii. Ölecek mi? Ölmedi işte. Ya şuna gıcık oluyor. Şimdi bit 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 diye vuruyor ya. Gıcık bir şey. Ben o tarz şeylere gıcık oluyorum. Hı? Son X bir verdi biraz bir şey. Bu arada bu atışlarda falan max evrim oluyor ya. O çok kötü. Bu Plant'la çok Plant mı? Plant'la çok vurabiliyor muyum bitki türüyle?
İyi, normal. Normal oluyor. Bu arada güzel yanı ne biliyor musunuz? Önceki video dediğim gibi birkaç da yapıyor. Aynı. <laughs> Ben işlemiyorum. Bak işte. Bir şey yapmadım ve Nautilus üç yine oldu. Gördüğünüz gibi. Yani bu işler çok enerji isteyen bir güç. Evet çok istiyor ama çok güzel oluyor. Pro P D X level atladı onu. Bir şeyler falan anlatıyor. Bu sayesinde daha güçlü olabileyim falan diyordu. Aha. Naya. Bunun tipi çok saçma olmuş ya. Diğer diğer son adamların tipi daha güzel oluyordu. Bu çok güzel yapılmamış bu karakter bence. Ama bence kalitesi iyi eski oyun olduğunu düşünürsek. Gobit. Ana evet Lumi. Efsane o bu arada. Gob Gobi Damage bir efsanevi event. iki bin yirmi iki yılın eventinden, yani şu anki olan eventten. Onu da şu an onun anahtarını yapmadım. Başka efsanevi event Lumi'ninkini aldım anahtarı. O diğer anahtarı da biz yapıyoruz. Şu an nereye gideceğiz bu arada? Evet, çıkıp da an bilim alacak. Ona göre gideceğiz. Benim hatırladığıma göre Village'de o beta yerinden sonra Lord'da. Evet. Devam ediyoruz. İnsan bir ekmek parası verir lan. Doğru, biz bunları bu adamları <laughs> çok saçma ya. Pokemon savaşı yaptığımızda yenen para kazanıyor, kaybeden para kaybediyor. Bu arada bu sadece N P C'lere özel değil, bize de özel. Çok saçma olmuş ha. Bu beni üzdü. Hı. Bu arada Gobi bir dakika. Gobi Damage miydi lan? Gobi Damage. He, Gargolem'di lan. Gobi Damage değildi. Gobi Damage başka bir Lumiere ya. Üf, kafam. Gargolem'di o Lumiere dedi. Demek ki Gobi Damage değildi, Gargolem'di. <laughs> Pardon, pardon, çok özür dilerim. Cidden çok özür dilerim. Devam ediyoruz. Şu an kendimi garip hissettim. Bedava bu bir Yumi'larla devam ediyor. Şunun kasmamız gerek.